Yıldız Korkmaz Batmaktan. Umut bir sabah değildir sadece. Bir çağrıdır. Karanlığın bağrından diz çökmüş bir aslan gibi göğsünde patlayan yıldızlarla vakti beklemektir. Ve o vakit gökyüzünün susmayı bıraktığı ilk andır. Gözlerini açar insan, uykudan değil, bir ömrün küllerinden kalkar. Göz pınarında yanmış geçmişin soğumayan izleri vardır. Ama bir çiçek bütün geçmişe rağmen açar. Küller arasında yanmış mektupların harfleriyle yeni bir cümle yazar hayat. Kalk, daha yolun var. Ve kalkar insan, çünkü umut bir davettir. Yıkıntılar arasından el uzatan görünmez bir el gibi. Bir çocuğun gülümsemesi gibi ansızın, bir annenin gözleri gibi yorgun ama kararlı, bir babanın nasırlı elleri gibi sessiz ama güçlü, bir sevdanın ilk bakışı gibi titreten, umuttur kalbi yeniden çalıştıran. Ey insan, sen ki bu dünyanın sancısını göğsünde bir tambur gibi taşıyan, her gün yeniden doğmak senin yazgındır güneş gibi. Her sabah yeniden doğmaya mecbursun. Çünkü umut batıştan korkmayan bir yıldızdır. Zaman kırar seni, hayat ezer, insan unutur ama umut hatırlar. Her unutuşun ardında sana fısıldayan bir ses vardır. Kalk, daha bitmedi ve sen bir aslan gibi diz çökersin belki. Ama düşmek için değil, kalkışa hazırlanmak için ve kalkış ki yüreğini göğe çevirdiğin en büyük duadır. Bir adam düşün, ekmeği paylaşan, suyu bölüşen, göğsünde taşıdığı yaraları bir başkasına siper eden. Umudu omuzlarında taşır o adam ve her düştüğünde toprak bile utanır susmaktan. Bir kadın düşün, çocuklarının yorgun düşlerine ninniler söyleyen, elleriyle zamanın suratına tokat gibi umut çizen bir kadın düşün, gözyaşlarını içip gülümsemeyi düşünmeden seçen bir genç düşün, düşleri yırtılmış duvarlara geleceği resmeden, bir kalemle devrim yapan, bir nefesle çağlayan olan ve bir ihtiyar artık koşmasa da Ve bir ihtiyar artık koşmasa da bir zamanlar umut için yürüdüğünü unutmayan, duasıyla bile geleceği yeşerten. Ey yeryüzü, karanlığını çektik biz, kanayan dizlerimizle yürüdük. Düşe kalka sevdik, düşe kalka direndik ama hiçbir düşüş bir umudu öldüremedi bizde. Çünkü biz kalkışa hazırlanan bir aslan gibi diz çöktükse, bu diz çöküş bir teslimiyet değil, bir toparlanıştı. Diz çöküp beklemek ama sabırla, ama inatla, ama göğe baş kaldırarak gözlerinde ateş olan insanı hiçbir gece bastıramaz. Gülüşünü silah gibi kuşananı hiçbir karanlık yenemez. Çünkü umut neşeyle baş kaldıran bir çığlık, direnişle yıkanan bir gülüş, yeniden yazılan kaderin ilk satırıdır. Ey umut, sana tutunmasaydık, yağmurda boğulurduk, taşlara dönüşürdük bir sabahın şafağında, kendi gölgemizden kaçar olduk. Ama sen içimizde büyüyen bir tohum gibi her gün yeniden doğuyorsun ve biz her sabah seni selamlıyoruz. Bir kuşun kanadında, bir çobanın bakışında, bir çocuğun gülüşünde seni görüyoruz. Umut bir gün gelecek ve o gün biz ellerimizde mevsimlerle sokaklara döküleceğiz. O gün nefreti değil, birlikte büyüttüğümüz neşeyi taşıyacağız ve yemin olsun ki bir daha diz çökersek sadece dua etmek için çökeceğiz. Çünkü artık biliyoruz, umut bir kalbin içinde aslan gibi kükreyerek bekleyen bir kalkış çağrısıdır. Ve o aslan her sabah yeniden uyanır, her akşam yeniden hazırlanır. Her insanın yüreğinde bir gün mutlaka ayağa kalkar. Umut kalkışa hazırlanan bir aslan gibi diz çökerek vakti beklemektir. İşte biz o vakti beklemekteyiz.